Gebertirim seni. Terbiyesiz seni. Sen de çekme. Sen de çekme. Hayır.
Ben niye? Ben işimi yapıyorum. Ben nereye çekmeyeceğim başkanım?
Hayır, hayır çekemezsin.
Siz kendi uslubunuza bakın lütfen.
Buraya, buraya gelip bu adam zırlayamaz. Gebertirim seni.
Sakin.
Yok ya. He. Terbiyesizler sizi.
Bir şeyiniz varsa mikrofonu uzatalım, açıklamanızı alalım.
Ha. Ha, açıklamamı al ama orada beni kameraya çekemez benden izinsiz.
Gel. Gel.
Terbiyesizler. Vatandaş kendi kendine söylemlerde bulunuyor. Hiçbir yetkili merciye e, müracaat ettiği yok. Evin sahibi Nusret Kayan, e, Nusret Altunkaya'dır. Kendisi burada değil. Arazinin sahibi, diğer sahibi de Yüksel Altunkaya'dır. E, diğer arkadaşlar e, Eyüp Emin Erdoğan'ın kışkırtmasıyla sağda solda yaygara koparıyorlar. Kasıtlı ne belediye, bura Büyükşehir Belediyesi yol ağındadır. Ne Büyükşehir Belediyesi'ne bir müracaatları var, ne Köprübaşı Belediyesi'ne bir müracaatları yoktur. Ama yol herhangi bir zarar yok olsa zaten biz müdahale ederiz. Kasıtlı resmi çekilmiş, evin altı düşmüş gibi gösteriliyor. Zaten Eyüp Emin Erdoğan burada Köprübaşı'nda bozguncu bir adamdır. Muhalefet ise normal muhalefetini yapsın. Zaten bura heyelan bölgesidir, e, sel bölgesidir. Burada yağmur çok yağar ama yağmurla ilgili herhangi burada bir sıkıntı olmuyor. E, yol e, şu anda bir tehlike yok.
Varsa daha çok boşalır. Şurada
Ama ileride e, yol hepten düşerse tehlike olabilir. Biz de onun önlemini alırız. Bunlar, buranın önlemini belediye alır.
Selden beri diyelim hiçbiri yapılmamış yani şu ana kadar.
Peki sizin eviniz de burada. Neler düşün?
Benim evim şu alttadır.
He.
E, benim de evim su kaymış. İcabına bakabiliriz yani. Tam iki yıl oldu. Hala bir hiçbir şey yapıldı yok yani. Aynı burası da görürsünüz. Bak merdivende yapılmamış. Şuradaki kaymalar aynen devam ediyor. Hiçbir şey yapılmamış. Belediye müracaat yapılmaz böyle heyelanlarda. Belediye ekibini gönderir, yaptırır. Ama kendi arazileri oldukları zaman hiç, e, hiç şey göndermeden, hiç müracaat yapmadan kendi içeri yaptırabiliyorlar yani.
Başkan darp etti sizi burada.
Muhalifsiniz diye size
Hayır, ben muhalefet değilim, ben AK Partiliyim. Ama işte başkan bazı gelecekleri kabul edemiyor ve gördüğünüz gibi saldırdı bize. Kamera kayıtlarında da var her anda sizin. Ee, başkan saldırdı bize. Yani uygunsuz bir şey yani, uygunsuz bir e, saldırı yani. E, güzelce oturup anlaşıp konuşmak varken e, bunun uygunsuz kelimeleri, yani e, edebe aykırı kelimeleriyle beraber ben kınıyorum başkanı. Yani böyle bir şey olmaması lazımdı.
Burası Trabzon'un.
Yol kaydı, bura düştü şimdi, evimizde tehlikede, ahırım ineklerim var, bunlar da tehlikede.
Görmesi ayrı bir de.
Başkanımızın arabası bile buradan geçiyor. Her gün bu göğe çıkıp iniyor başkan. Evet başkan her gün bu göğe çıkıp iniyor. Başkan buraya göre benim dememe gerek yok. Bir de benden çok bura arabaların tehlikesi. Bak altı boşanmış. O taşları da ben koymuşum oraya. Kimse bir şey koymamış oraya. Yani bir önlem de almamışlar oraya.